Evet, buraları zaten gördük. Kadroları görün. Öyle.
What dedin gülüm?
Yalnız niye bizde UCL? Aa, doğru. Biz UCL takımı olmadığımız için bizim UCL oyuncularımız yok. Hayda bak. Dortmund iyi geliyor ha. Tamam, güzel, korneri çıkardık. Zaten oraya atmıyor, içeri atıyor. Hop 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 hop. Hop, tamam, güzel. Of. Fena çaldı topu da. Oh, ah. Böyle depara kalkalım.
Beri bak beri beri. Kara köpek seni.
O ne? O ne? Güzel oyuncu, o ne? Oo, tamam, güzel güzel güzel, bizde kaldı top. Tak şuradan bir plase. Aa. Evet, bildiğim gibiymiş. Kobel Dortmund'un kalecisiymiş. Hop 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 hop. Oha ya. Aa, Kobel kurtardı. Ben dışarı açıyorum kornerleri çünkü içeri açınca oyuncular kapıyor.
Demir parmaklıklardan bir pencere, Mahpushanede bağcıksız Marcela.
Of. Oy. Çok iyiydi.
Biz bugünlere gelmedik acele.
Bakın 37. dakikada Sterling ile 1-0 öne geçiyoruz.
Yanımda
Bakın burada aldım Gakpo'yla power shot denedim ama olmadı. Sterling dar açıdan attı. Evet, 1-0 Chelsea 1, Dortmund 0. Bu arada büyük ihtimal gruplardan Dortmund'la çıkacağız. Oo. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Dur, dur. Dur paşam, dur. O da orada yatıyor ya hala. Hop. Öyle olmaz o. Aa, oo, Sterling. Oldu, ilk yarı bitti peki. Evet, ilk yarı güzeldi. Şimdi ikinci yarıdayız.
Aha, kick off başarılı olmadı ya. Neyse yine de uzaklaştırdık diyecektim. Sadece uzaklaştırmakla kaldık mı? Oo, bize faul ama.
Puh, kara köpek seni.
O bize faul. Onlara değil ki. Bize faul yapıldı yani orada. Uzaklaştır. Helal. Güzel taca gitti. <clears throat> Bak oradaki adamı hiç kimse tutmuyor. Oo, hakem. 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 Neredesin? Of. Gol olsaydı buradasın diyecektim de. Güzel. Tak shot. Oh, 90'a gitti zannettim. Çok pis gol oluyordu. Neyse şimdi gol attık ya, defansife alalım. Evet. Aldı. Hoppala. Tak. Of, onlardan çıktı. Bir dakika, bir içeri açmayı deneyeceğim.
Sesini aç. Bu da bir mekana en büyük.
Tak vur. O ne? Ne? Ona gerek yoktu ama. O ne? O ne be? Böyle. Ya wow. O ne be? Ben nasıl ses? O ne be sayıcı koyacağım ben videoya. Bu videoya o ne be sayıcı koyacağım. Aha, free kick. Oo, ne? Kırmızı. Direkt kırmızı ha? <laughs> Arkadan biri. Bunu ben editte koyarım. Yes. O zaman ya bak gene yapıyor oğlum, yapma yapma. Alo. Tamam, güzel. Böyle üçgenlerle gideceğiz. Oo. Oo. Güzel güzel kurtulduk oradan. Tak. Oo hocam hocam ama bu fizik değil bu ama. Ohoho. Buna kart yok mu hoca?
O artı 5 vermiş. Hoca artı 5 vermiş. Hoca artı 5. O artı 5 vermiş. Evet. Bayağı bayağı bir artı 5 var. Neyse. Bu videoda 6 dakika sürdü. Koşularla, editlerle falan. Vallahi benim uykum var ha. Saate baksanıza. Neyse. Evet, Sterling'in golü var bir tek. 1-0 Dortmund'u yendik. Dortmund kaç yıldızlı bu arada? Bakayım. 4 yıldızlıydı sanırım. Neyse, sonraki maç Napoli maçı. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.